Meslekler bölümünden devam ediyoruz. Asker selam verdi ve silahını tuttu. Asker. Asker, baş parmak açık, diğerleri kapalı. Aşçı yemeği pişirdi, bakın karıştırdı ve şapkası. Aşçı. Avukat dosyasını aldı, koltuğun altına koydu, sabit, hareket ettirmiyoruz. Avukat. Bakkal, baş serçe açık. Şu şekilde elimizi hareket ettiriyoruz. Bakkal. Bakkal. Başkan. Baş parmağım açık, diğerlerim kapalı, yukarıya doğru. Başkan. Belediye başkanı. İki rakamını alıyorum. Buradan başlıyorum, aşağı indiriyorum elimi bükmeden. Belediye başkanı. Belediye başkanı. Berber. Makaslarımı alıyorum. Bu şekilde kesiyorum. İstersen bu şekilde de yapabilirim. Berber, berber. İkisinden birini tercih edebilirsin. Bilim insanı. Bilim yapıyorum. L elimi aldım. Baş kenarını koydum. İnsan. Nasıl yaptım insanı? Yanağımdan tuttum ve insanı bu şekilde çektim. İnsan. Bilim insanı. Cumhurbaşkanı. İki şekilde göstereceğim. Bir, bu cumhuriyet demek. Cumhurbaşkanı. Ama genele baktığımız zaman, tüm ülkelerdeki başkanlık sistemimize baktığımız zaman devlet başkanı. En fazla bu kullanılıyor işte. Cumhurbaşkanı, devlet başkanı. İkisini de kullanabilirsiniz. Çoban. Nasıl yapacağım? Ellerim pençe şeklinde hafif bükerek bu şekilde çoban abasını giydiğini farz ediyoruz ve elinde sopası, ne yapıyoruz? Hayvanlarını güdüyoruz. Danışman. C'lerimi aldım. İster sol, ister sağ. Karın hizama yandan koyuyorum. Danışman veya danışman. Doktor. Aldım. Parmaklarım açık. Doktor. Eczacı. Hap artı yer yapıyorum. Eczacı. Bir de yanına ne koyacağım? Eğer ben bunu böyle yaparsam eczane olur. Yapıyorum ve yanına kişi koyuyorum. Eczacı. Ev hanımı. Ne yapıyorum? Kadın artı oturmak. Kimi bu şekilde yapar? Kadın artı oturmak. Kimi de ev hanımı. Ev hanımı da kullanabiliyor. Futbolcu. Topum var, ayağımla vuruyorum. Futbolcu.
Hakem düdüğü öttü. Çalıyor düdüğünü. Hemşire, C'yi aldım. Bu şekilde hemşire. Hizmetli, işaret parmağımı aldım. Zıt yöne. Karın nizamı kullanıyorum. Hizmetli. Hoca, imam, güzelleri aldım. Başımın etrafında çevirdim. İş insanı. Nasıl yapacağım? İş insanı. Bilim insanından hareketli bu işareti biliyoruz artık. İş, iş. İster aynı anda, ister zıt yöne. İş insanı. İşçi. İş yapıyorum. C C ekini burada. Yani kişi manasını veriyorum. İşçi. Kasap. Aldı, eti kesiyor. Kasap. Kasiyer. Nasıl yapıyoruz kasiyeri? Oturma işaretini yapıyoruz. Paket yapıyoruz ve veriyor paketleri. Oturma, paket, verme işareti. Kuaförle berber zaten aynı. İster bu şekilde, ister bu şekilde yapabiliriz. Marangoz aletiyle işlem yapıyor. Marangoz. İsterseniz buradan yapabilirsiniz. Fark etmez. Memur. Devlet artı yazmak diyoruz. Memur. Meslek. Baş parmağım, serçe parmağım, parmağım açık. Koydum ve çevirdim. Meslek. Meslek. Müdür. Tam burun kenarına koyuyorum. Müdür. Mühendis. Damla ellerimi alıyorum. Zıt yöne. İleri, geri. İleri, geri. Mühendis. Mühendis. Öğretmen. Elimde bilgilerim var. Aktarıyorum her şeyi. Öğreten kişi. Öğretmen. Öğretmen. Polis. İşareti orta açık. İki rakamlarını aldım. Bu şekilde iç içe geçiriyorum. Polis. Sanatçı. Ne yapıyorum? Sanat işaretimi yapıyorum. C C iki yani kişiye ekliyorum. Sanatçı. Sporcu. Nasıl yapacağım? Spor işaretini yapıyorum. Bakın. Sporcu. Sporcu. Şoför. Temizlik görevlisi. Temizliği yapıyorum. Bakın iki rakamını aldım. Bu şekilde temizlik görevlisi. Ne demek bu? Görevin G'sini yapıyorum ve çalışan manasını veriyorum. Temizlik görevlisi. Buna hizmetli deseniz olur mu? Olur. Kullananlar var ama tam karşılığı bu şekildedir. Tercüman. Avuç içime bu şekilde yapıyorum. Tercüman.
Terzi, bakın ister tek bunu yapıp bununla birleştirebilirsiniz. Tek böyle yapıp veya bu şekilde yapabilirsiniz. Zabıtı iki şekilde göstereceğim. Bir, Z yapıyorum, polisle birleştiriyorum. İstersem de Z yapıp bunu yapıyorum. İlk tekrarlıyorum. Z artı polis, Z artı bu şekilde. Tercih sizin. Meslekler bölümünde sonuna geldik.